Merhabalar, Cities Skylines'in yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bu bölümde büyük ihtimalle şu şeyleri toparlamaya çalışacağım. Çok fazla eksik var. Ham maddesi biten çok fazla yer var. Bu bölüm genel bir toparlama olarak düşünebilirsiniz. Bakın bayağı bir sorunlar var bu taraflarda da. Tarım sanayimiz bayağı aktif bir şekilde çalışıyor. Bir izleyicimiz şey yazmış. Ee, şöyle bir güzel bir dipnot vermiş. Ben bunu daha önce bilmiyordum. Şöyle herhangi bir ağacı tıkladığınız zaman yolu tıklarsanız arkadaşlar şu şekilde ağaca dönüştürebiliyor musunuz? Bence çok güzel çünkü eski yollarımız var. Neredeydi? Şuralarda mesela. Buralar ağaçsız yollarım var. Ama bunları çeviremiyorum. Ağaç varsa ağaçlı yolları yapıyormuş anladığım kadarıyla. Çünkü bakın buraları dönüştürmüyor. Bence güzel bir bilgi. İstediğiniz ağacı yapabiliyorsunuz. Oo, bunlar daha büyük. Aynen, çam ağacı yapalım. Bakın çok güzel oldu. Aynen, mükemmel oldu böyle. Şuraları da çamlandıralım. Şöyle çam ağaçlı olsun. Oh vallahi yeşil yeşil oldu her taraf. Ya tek sıkıntı şu yollara yapmıyor. Şunları seçmiyor çünkü buralarda ağaç dikme yerleri olmadığı için büyük ihtimalle onları dönüştüremiyoruz. Ama böyle ağaçlı yolu yaptıysanız bunları istediğiniz ağaçlara çevirebiliyorsunuz. Bence de mükemmel bir hareket. Aynen, buralar olmuyor ama şu ağaçlı olan yerlerin hepsini yaptık. Bayağı yüksek yüksek ağaç diktik. Tam da bacanın önünde kalmışız. Ben hemen hızlı bir şekilde şu şeyleri toparlamaya çalışayım. Şehrin o problemli yerlerini. Bu bizim neyimiz? Helikopter durağıymış. Aa, güzel. Bayağı kalabalık. otuz dört kişi var. Bu helikopterimiz de geldi. Bu helikopter bize yetmiyor. O bizim köyden geliyor arkadaşlar. Bizim köy neredeydi? Köy köy köy. Bizim köy burasıydı ya. Aynen. Bir an köyün yerini karıştırdım. Ya burası kendi kendine yetiyor. Trafiği falan çok akıcı, gayet güzel. Burada kendi bir tren istasyonu var. Bakın burada yüz üç kişi kullanmış. Gayet akıcı bir şekilde burada trafik dönüyor. Küçük bir yerleşkesi var. Ee, ne denir? Toplu konut alanı değil de normal küçük klasik evlerden oluşan güzel, tatlış bir şey var. Konut alanı var. Onun haricinde küçük bir çarşısı var. Şu alan komple. Şöyle göstersem daha güzel olur. Şöyle küçük bir market alanı gibi bölgesi var. Gene keza buralar da aynı şekilde. Kendine ait birkaç sosyal alanı var. Şöyle panda barınağı gibi ufak tefek yerleri var. Limanı var. Yük limanı var. Aynı zamanda yolcu limanı da var. İki şekilde de kullanılabiliyor. Kendine ait küçük bir çöp tesisi ve arıtma tesisleri var. Suyu ayrı, elektriği ayrı şekilde çekiliyor. Yani burası tam bağımsız, farklı bir şekilde diğer şehirlerden ayrı bir şekilde çalışıyor diyeyim. Ama burada biraz çöp sorunumuz var. Onun sebebini ben anlamadım. Yani burada yeterince çöp istasyonum olmasına rağmen çöp toplamıyor kamyonlar. Bayağı beni üzüyorlar. Ben şu tesisten bir tane daha yapmak istiyorum şuraya.
Aynen, bir tane daha buraya yapıştıralım. Yani anlamadım. on üç kamyon bunda var. E, bunun kamyonlar var. on üç, on üç. Bu kadar kamyon nereye gidiyor bilmiyorum. Yani şunlardan direkt tır çıkıyor zaten. Şunlar çıksa burada çöp sorunu diye bir şey kalmaması lazım. Şehir tarafında çok bir şey yok da bu taraflar biraz sıkıntıydı. Aynen, burası şu anda çözüldü. Burada şu an gözle gözüken bir sıkıntı yok gibi duruyor. İlkokuldan yana problem yok. Liseden yana liseler de var. Ondan da problemimiz yok. Burada hiç üniversitemiz yok. Şimdi buraya bir üniversite yapsak mı, yapmasak mı? Aslında buraya bir üniversite fena olmaz. Şöyle şu kısma ya da şuraya bir üniversite yerleştireyim ben. Orada ne var? Bir şey var ama. Şuraya koyalım üniversitemizi. Aynen, şehrin yanında olsun. Küçük bir şehir üniversitesi gibi düşünebilirsiniz. Bir de kütüphane yapsak. Bu tarafa olmuyor. Yani şuraya kütüphane yaparım ama burası bayağı bir yıkar. Yıksın ya, eğitim önemli. Aynen, kütüphanemizi de yapıştıralım abi. Tam şeyin karşısına, lisenin karşısına kütüphanemiz de var. Burası bayağı bir hayat bulmaya başlar yavaş yavaş. Hemen bunun yanına ufak tefek birkaç park ekleyelim. Şöyle gençlerin takılacağı cinsten. Botanik olmaz. Geniş oyun alanı da çok mantıklı değil ama ağaçlı park kafidir. Ama bu da çok mu büyük? Bu bayağı büyük arkadaşlar. Bu bayağı büyük. Küçük park yapalım. Aynen, bir tane bu tarafına, bir tane de bu tarafına, iki tane park yapalım. Üniversitenin yanı yeşil alan gibi kalsın. Aynen, burası gayet güzel, aktif bir şekilde kullanılmaya başlandı. Burada küçük bir tepemiz var. Şöyle güzel bir rampa var. Buradan çıkıyor. Bu tarafı görmüyorlar. Aynen, güzel güzel, kafi. Şey, en azından o liman tarafı çok fazla gözükmüyor. Bunlar biraz daha aşağı tarafa bakıyorlar. Burası mis gibi oldu. Kendi küçük sanayileri de var. Burası bu bölgede gayet aktif bir şekilde çalışıyor. Ben şurada küçükten bir ses kontrolü yapacağım. Ve aynen buralar aktif. Şurada bir metro istasyonumuz var. O biraz ses yapıyor. Onun haricinde üniversite öğrencilerine hitaben şuraya bir iki tane de şey mi yerleştirsem acaba diye düşünüyorum. Hmm, ne deniyor ona? Şu. E, iş yeri bölgesi olarak. Aynen şurayı şöyle yapabiliriz. Ofislerin olduğu alan gibi. Küçük de olsa e, yüksek nüfuslu, yani okumuş insanların en azından çalışabileceği bir alan. Çünkü okumuşlar buradan şehre gitmek durumunda kalmasınlar diye. Şimdi orayı çözdük. Hemen buraya gelelim. Burada bir sıkıntımız var mı? Burada gözüken bir problem yok. Burası zaten ilk başladığımız alan. Hatırlarsınız buralar bayağı kapsamlı virajlar vesaire ve üst geçitler, alt geçitler. Burası şu an inanılmaz akıcı bir şekilde çalışıyor. Şurada sanki bir kırmızı ışık gördüğüm gibi ama değilmiş.
Buranın bir problemi yok. Buranın atık tesisi böyle komple aktif bir şekilde çalışıyor. Gayet güzel su atıkları. Burası bütün şehre bakıyor. Yani sağ taraf, sol taraf ve yukarısına komple buradan besleniyor bütün her şey. Ee, bura gayet güzel. Orman sanayimizde de herhangi bir problemimiz yok. Ben gene şu şeye bakacağım. Sanayi bilgisine bakacağım. Herhangi bir sıkıntı yok. Sadece bir kısım çok küçük bir miktar bir ihracat yapıyoruz. İthalat yapıyoruz. Onun haricinde geri kalan hep kendi ürünümüz. Güzel, makul, gayet güzel bir şekilde çalışıyor. Şimdi burada bir mezarlık dolmuş galiba. Ben hemen şunu boşaltayım. Burada başka sorunumuz var mı? Ya şu bizim şeyler e, maalesef biraz üzüyor. Balık yok. Yok, verimsiz rota. Orada bir el atacağım. Niye verimsizmiş bunun rotası acaba? Şöyle yık abi. Yık yık yık. Tamam. Gel bakayım sen niye verimsiz rota diyorsun? Al biraz daha dolaş. Şöyle gelse bence kafidir diye tahmin ediyorum. Buradan da şuraya bağlasak. Aynen. Şimdi biraz daha aktif toplar diye düşünüyorum. Yeterli alıcı yok. Okey, çözeceğiz. Birkaç tane daha şey yapmayı düşünüyorum zaten. Ee, market, balık marketi. Balık fabrikasını geç. Balık marketi olmayan bir alan var mı? Köyde var. Buralarda zaten var. Hem de burada bayağı var arkadaşlar. Onun haricinde gene karşı taraflar komple balık e, yerleri var. Yani şu an bunu koyabileceğim bir alan yok. O yüzden birazdan oraya gene bir değiniriz. Şimdi burada başka bir sorunumuz var mı? Burası en e, stabilize, en düzgün olan yerlerimizden bir tanesi. Hatta şuralara ufak ufak yine toplu konut yerleri de yapabiliriz. Bir ses problemine bakalım. Yok. Bu alana bir şey yapılmaz abi. Burası bayağı karışık. Şuralar şu an yemez yani oralara. Ee, burada bir şey var mı? Yok. Maçımız var mı? Bir de maçtan ne haber? on üç sıfır iki. iki bin kırk altıda bayağı var maçımıza da. Burası da okey. Burada problem yok. İki tane uçak pistimiz var. Biri yolcu, biri yük. Şöyle iki pist böyle karşılıklı. Buralarda gayet güzel bir şekilde çalışıyor. Yine petrol sıkıntımız her zamanki gibi had safhada. Arkadaşlar petrol bitti. Yani artık bunları kapatmanın vakti geldi. Çünkü petrol yok. Petrollü bir yer alırsak inşallah O tarafa doğru bunların hepsini taşıyacağız. Bunları kapattık. Şu bitenler olursa gene onları da kapatacağım. Yıkmaktan ziyade kapatmak çok çok da mantıklı şimdilik. Çünkü petrol birkaç noktada hala var. Onları o taraflara doğru taşıyacağız. Şu arkadaşı şuraya koyabilirsem tamam. Bu zaten maden öğütme tesisiydi. Okey. Şunlardan bunları da bu taraflara doğru kaydıralım. Tamam. Bunu buraya aldık. Bunu da şuraya sığmaz mısın? Tüh. Sığmıyor. Şöyle alsam. Orada maden yok mu? Var. Ama yok diyor. Güzel kardeşimiz. Yani böyle yapalım. Seni de oraya alalım. Sen de orada çalış. Okey, burası tamam. Fırında mahsul sıkıntısı var birazcık. Tamam, fırınımız da var arkadaşlar. Bakın burada deli gibi ekmek üretiyoruz. Poğaça, simit sıcak sıcak buradan toptan alabiliyorlar. Şuraya bir elektrik hattı çekeyim. Şurada elektriğimiz yokmuş. Şuradan alır diye tahmin ediyorum. Hop. Evet, burayı hallettik. Şimdi burada birazcık hayvancılıkla alakalı sıkıntılarımız var. Hayvan sanayi ile alakalı buraya çiftlik bakım binası koyalım bir tane. Şuraya sığar mısın? Sığmadın. Güzel. Nereye yapsak? Şöyle güzel bir yere koymam lazım onu da. Sanayi alanı dışında diyor. Şuraya yapıştıracağım ya. Tam şu köşeye. Aynen. Burada olsun bir tane. En azından verimliliği arttırır. Ya şunlar için ne yapacağım bilmiyorum. Şeyler yetişmiyor. Ee, buraya şey taşıyan, hayvan taşıyan yerler yetiştiremiyor. Onun için buraya birkaç tane tesis kurmam gerekiyor. Onunla alakalı da sağımhanemiz var. Kesimhanemiz var. Sığır kulübesi yapalım. Birkaç tane daha. Yani büyük ihtimalle bundan dolayı yetişmiyordur diye tahmin ediyorum. Şöyle iki tane daha, iki üç tane daha sığır kulübesi yapsak. Sağımhane okey. Un değirmeni. Bu ne? Kesimhane. Burada da depolar var. Büyük ahır yapalım. Aynen, buraya şöyle bir iki tane büyük ahır koyduk mu? Aynen. Burası gayet aktif bir şekilde şey yapar. Yani burası hayvan dolu. Buranın artık dolması lazım. Hatta şunların bazılarını değiştirelim. Domuz değil de kuzu yapalım. Şunu da normal inek yapalım. Aynen. Şunu ne yapalım? Bunu da normal inek yapalım. Çevirelim.
Bence şu an gayet güzel gözüküyor. Hayvanlar burada bayağı dolu. Acaba ineklerin otlak için kullanımı bir mera diyor. Üretim oranı mahsul yok diyor. Yani yiyeceği mahsul mü yok? Yoksa neyin olmadığını ben gerçekten anlam veremedim arkadaşlar. Buğday, mısır, hani hayvanların tükettiği mahsullerden mi yok? Çünkü hayvanlar var. Gördüğümüz üzere. Ben biraz daha tarla yapayım o zaman. Belki öyle çözebilirsek işi. Yani ümit ediyorum ki öyle bir sorundur. Orta ölçekli geniş. Buraya sığmıyoruz. Tamam, şöyle bir iki tane orta ölçekli yapalım. Şuraya da küçük sığar mı? Çiçek gibi. Şimdi ne var elimizde? Buğday var, patates var, pamuk var, mısır var. Abi şu gene buğdayda kalsın. Şu ortadakini de mısıra çevirelim. Artık hayvanlar ne yer ne içer ona göre şey yapsınlar. Yani ekim alanımız aslında fena değil. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane şey var. Şuraya da birkaç tane ekledik. Hatta şuralara da ekleyebilirsem hiç fena olmaz. Eğim çok fazla diyor ama burada biraz fazla eğim var. Şu olur mu? Peh, oturmadı. En büyüğünden o zaten şeyden çıkıyor. Hattan çıkıyor. Ee, şu işlemi yapsak pekala kurtarır mı bizi? Yok, bura bayağı büyük. Yani şura bayağı bir yüksek. Bir deneyeceğim ama belki kurtarır, belki kurtarmaz. Şöyle ufaktan bir şuraları bir yükselteyim. Bakalım. Olursa süper olur. Olmazsa artık yapacak bir şey yok. Bu taraflara doğru da biraz çıkartalım. Yeterli toprak yok diyor. Dedim para mı bitti? Evet, şu anda oluyor. Büyükler oluyor mu? En büyükler. Hmm, eğim de çok fazla diyor. Sadece sanayi alanı deseydi ona göre bir şey yapacaktım ama eğimi de bahane ediyorlar. O sebepten onlar işimi görmeyecek ama yani bunlar da fena değil ya. Ben şu sanayi alanını bir tık daha şöyle uzattım mı burası o işi görür gibime geliyor. Vallahi mis gibi olacak. Evet, bir tane daha oturtturduk mu burası kafi. Şimdi mısır ekili, buğday ekili diyelim. Mısır, buğday. Mısır, buğday.
Vallahi güzel oldu. Bakın şöyle baktığınız anda gayet güzel gözüküyor. Şimdi eğer gene burada hala eksik varsa demek ki sorun buradan kaynaklanmıyor. Bakacağız. Artık onu deneyerek göreceğiz. Buralar bence gayet güzel gözüküyor şu an burası. Burası okey. Burada bir problemimiz var mıydı? Şu anda yok. Fırına yetersiz ham maddemiz var. Burada bir şeyler vardı sanki. Okey. Buralar tamam. Ya çöp sorunu arada oluyor arkadaşlar. Maalesef biraz uzaktan geldiği için bizim çöp kamyonları bazen trafiğe takılabiliyorlar. Şu köprüleri bir kontrol edeceğim. Köprülerde çok bir sıkıntı gözükmüyor. Şu an gayet akıcı zaten. Herhangi bir yoğunluk yok. Şurayı yapmasaydık burası bizim e, bayağı bir kurtardı. Yani burası can damarı oldu buraya. Amanın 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 buraya ne olmuş? Burası sıkıntıda arkadaşlar. Ya burada niye duruyorlar? Benim tek anlamadığım nokta o. Yani dümdüz basıp geçmesi lazım aslında ama ısrarla burada durmaya çalışıyorlar. Şöyle bir şey yapsam. Aynen, şu anda işi çözdük galiba. Şu anda olayı çözdük. Yani buradan gerekirse bu tarafa gelmeyi versinler abi. Bu tarafa gitsinler. Dümdüz aşağı doğru devam etsinler. Burası zaten tek yön, böyle yaptık. Buradan gelecek. Buradan yukarı içeri girecek. Hatta ben onlara bir de şöyle bir güzellik yapayım. Hani bunu da her belediye başkanı yapmaz. Şöyle bir yolu buradan çıkarsam. İn abi aşağı. Gel. Şuradan da şuraya bağlan. Hadi beyim çok fazla diyor. Sanki bir olacaksın gibi ama yok. Eğim biraz fazla. Bir tık daha geri gelsem peki. Bir tık daha geri gelsek. Evet, gayet güzel bir şekilde oldu. Kırmızı ışığını da kapatalım. Yani şimdi burası şey için yaptım. İtfaiye istasyonu var. Polis emniyet müdürlüğü var. Buradan en azından çıkan araçlar direkt oraları te buralardan dolaşıp böyle gitmek yerine şuradan basıp geçsinler abi, tertemiz. Aynen, şu an burası bayağı bir açıldı arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Şu bağlantı bayağı iş yapması gerekiyor aslında ama bunlar neymiş ya? Çiftlik kamyonuymuş. Dostum siz niye burada bu kadar konvoy yaptınız? Hmm, buradan da direkt oraya yol mu bağlasak? Şöyle alt geçitten. Bir tane de oradan oraya yol bağlayalım. Şuradan çıksın. Buradan çıkamıyoruz. Peki. Okey. Şuradan çıkarız. İn abi aşağı. Mümkün olduğu kadar kısa.
Ne demek eğim çok fazla ya? Vay arkadaş, eğim fazla diyor. E bak buradan geçiyorsun ama. He, oradan geçemiyoruz. Okey, gel abi böyle şuraya bağlan. Şu anda şuranın sorununu çözmeye çalışıyorum. Şuradaki şu kilit mekanizmasını. Bunlar niye ısrarla buradan gitmeye çalışıyor? Benim anlamadığım nokta bu. Niye ısrarla burası yani? Pekala. Bir de şöyle yapalım. Yani estetiği bayağı bir kaybetmiş oluyoruz ama bakın sorun çözüldü. Çünkü buradan artık araba gelmiyor. Hepsi buradan içeri dalmaya başladı. Hatta o yolu da büyütebilirsek çok güzel olur. Şöyle hemen upgrade'lerini yapalım. Eğim çok fazla diyor ama iyi, çözdük. Bir tek şu hat olmuyor. Geri kalan çift şerit devam etsinler abi, sorun yok. Tamam, şu an gayet akıcı. Yani şu trafik fena bir trafik değil. Şimdi şuraya bakacağım. Trafik yüzdesine bakacağım. yüzde seksen altı aynen. seksen altı seksen yedi bandında zaten sürekli seyrediyorduk. seksen altı seksen yedi gayet güzel bir rakam bizim için. Ya bir taraf kilitlendi mi arkadaşlar maalesef bütün şey senkronizasyon bozuluyor. Yani ham madde yetişmiyor, çöp kamyonları yolu sıkıştırıyor, e, vesaire vesaire bir sürü problem yaratıyor. O yüzden en makulü mümkün olduğu kadar trafiğin akıcı olması. Bakın şimdi trafiği çözdük. Her taraf sorunsuz bir şekilde çalışacak. Burası bizim petrol sanayiydi. Maalesef artık petrolümüz yok. Petrol bitti. Burayı yerleşime açabiliriz. Küçük küçük buraya yerleşim yerleri yapmaya başlayabilirim ama şu tamamen rafineriler bir doldursun, bir bitsin yani rafineriyle işimiz. Onları da hatta şöyle bir yukarıya doğru bir yükselelim. Bir bakalım, bakalım nerede petrol var. Şu bölgede var. Onun haricinde, onun haricinde. En mantıklısı şuraya gitmek. Yani şu alana petrol istasyonları kurmak. Çünkü burada bayağı bir petrol var. Yani burada bize uzun süre yetecek kadar petrol var arkadaşlar. Yani büyük ihtimalle yakında bu tarafa doğru petrol arayışlarına girebiliriz. Burada da gene madenlerde bir sıkıntımız var. Metal madenleri de bitiyor. Evet, metal madenlerinin de artık yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Bunu nereye indirsek? Yani maden yok ki.
Çok az bir şey maden kaldı. O yüzden bizi üzecek o madensizlik. Şöyle yapsam, şuradan bir yol çıkarsam, şuraya bağlasam. Elektriği de hemen hemen geliyor. Hemen korkma korkma geldi, yolladım. Elektriğini yolladım. Seni buradan şuraya taşısam, sanayi alanı, alanı dışı. Hemen boyayalım. Üçü birden bitti aynı anda. Şunları şuralara şöyle aktarayım. En azından orada kalan kalıntıları toplasınlar da şimdilik geçici süreyle en azından. Ondan sonra oraya ufak ufak şeyleri vereceğiz. Su. Su geldi, su geldi. Hop. Suyunuzu gönderdim. Şuraya da bağlayalım hatta. Aynen. Su işini de halletmiş olduk. Yani burada biraz daha kazarlar. Küçük bir miktar daha burada maden var çünkü bir miktar daha burada kazı yapılır diye tahmin ediyorum. Aynen. Şuraları toparlasınlar. Sonra şurada var. Bir iki tane aracı bu tarafa kaydırırız şu kazı alanlarından. Şöyle şuralara falan indirdik mi buradaki en azından madeni komple temizlemiş oluruz. Okey, burayı da hallettik. Zaten buradaki petrol de suyunu çekmiş. Petrol artık yok arkadaşlar. <laughs> Petrol diye bir şey kalmadı memlekette. Şöyle yapsam şu şuraya gelir mi? Geldi. Orada biraz daha petrol var. Hani en azından şu alanı mümkün olduğu kadar, çekebildiği kadar toplasın. Yolu yok. Abi sen yolun yok da niye havada duruyorsun o zaman? Var mı başka petrol? Şurada birazcık var. Evet, sen de burada biraz çalış. Tamam. Bunu da hallettik. En azından bir miktar daha oradan petrol çıkartabileceğiz. İkisinin elektriği birbirine buradan bağlıymış. Bu da okey. Bunu da çözdük. Şurada petrol başka kalmadı değil mi? Yani gözle gözüken başka petrolümüz yok. Şu kıyılarda çok az bir şey petrol var. Oralara da ineceğim yavaş yavaş. Yani şuralarda bayağı petrol var aslında. Oralara kadar inebilsem çok güzel olacak da maalesef oralara kadar inemiyorum. Şunu da oraya aktaralım. Elektrik geliyor arkadaşlar. Elektriğinizi yolladım. Bir kere daha bakacağım. Şuraya doğru yol uzatıp oraya da bir şey yapılabilir. Bir tanesini de oraya aktaracağım. Şurada boşta duran var ya. Onu da buradan alıp aynen şuraya gönderdik mi sorunumuz çözüldü.
Oğlum seni oraya koyduk da sen nasıl şey yapamıyorsun, ben anlamadım hala seni. Su gönderdim. Elektriğini de almışsın. Tamam. Buradaki problemi çözdük. Sadece şuradaki saçmalıkları da yıkarsak burası okey. Bir miktar daha petrol böyle çıkacak <laughs> kadar var. Yani üç beş sene daha dayanırız. Yani oyun senesiyle iki bin kırk altıdayız. iki bin ellilere kadar petrolümüz yetecek. Ondan sonra artık petrol diye bir şey kalmıyor arkadaşlar bu bölgede. Yeni petrol sahaları aramaya başlayacağız. Burada ne yok? Maden yok. Okey. Şurada bir şey var. Mezarlık. Şimdi burası petrol sanayinin zaten şeyi. Petrol sanayinin şehriydi. Petrol sanayi için yapılmış bir şehirdi burası. E, petrol bitti. Şimdi bu insanlara iş bulmak lazım. Orayı ya gene ma-, şeye döndüreceğiz. Orman sanayiye çevireceğiz o yukarısını komple. Başka çünkü çare yok. O insanlara iş bulmak lazım. İstihdam sağlamak lazım. Burayı komple şeye çevireceğiz. Orman sanayiye çevireceğiz. Bir temizleyeceğiz. Bir toparlayacağız. Şu petrol sanayi alanlarını komple sıfırlayacağız. Burayı komple ormana çevireceğiz abi. Burada zaten bayağı bir orman sanayi alanımız var. Bir de orada olacak. Ağırlıklı olarak e, tarımla ormanla işimizi götüreceğiz. Petrol metrol bulabildiğimiz kadar çıkartacağız. Bak şurada da güzel bir tarım alanı var. O tarafa doğru zaten büyürüz yakın zamanda. Orayı da tarıma açarız. Tarım ve ormancılık ağırlıklı ilerleyeceğiz. Petrol ve metal madenlerinde bulursak küçük küçük onları da işleriz. Balık sanayimiz zaten gayet aktif bir şekilde çalışıyor. Şurası komple balık körfezi zaten. Bakın şöyle arada petrolcüler buraya dubamuba atmış ama ağırlıklı olarak burada küçük balıkçılık, küçük hamsi vesaire yakalıyorlar. Zaten körfez burası. Şöyle gördüğünüz gibi. Asıl balıkçılığın döndüğü alan burası arkadaşlar. Burada devasa balık alanları var. Yani büyük, daha büyük gemiler, daha büyük şeyler. Hala mı düşük balık? Allah Allah. Senin bir tane gemin bir gelsin bakayım ben. Kaç topluyorsunuz siz? Nasıl düşük verim olabilir ki? Yani yolunu daha yeni uzattım. Bölümün başında uzattım ama hala düşük verim yüzde elli fena değil aslında. yüzde elli üç. Bu ne ki ya? Kabuklu deniz canlıları. He, olay şimdi değişti. Olay şimdi değişti. Kabuklu deniz canlıları şuralar. Burada kabuklu deniz canlısı kalmamış. Anlaşıldığı üzere. Yık abi. Yık bunu da yık. Tamam. Hayır, yanlış rotayı yıktım.
Gel. Yanlış yol. Evet. Orada bir, bir fazla bir bağlantı yıktım ama. Eyvah eyvah. Bütün hepsi birbirine karıştı. Hadi geçmiş olsun. Bütün yolları birbirine karıştırdık. Hangisi hangisiyle bağlıydı şimdi acaba? Bunu buna bağlasak. Bunu buna bağlasak. Galiba çözdük işi. Bu tarafa doğru gideceğiz. Burada kabuklu şey kalmamış. Kabuklu deniz canlısı toplayacak adam yok. Tamam, şimdi rotam bir tık daha oturmuştur diye tahmin ediyorum. Oğlum şuraya bağlansana. Niye bağlanmıyorsun? Tamam. Şimdi biraz daha dengeleyecektir. Çünkü bayağı bir yolunu uzattık. Toplayıp toparlayacaktır. Bölümü ben burada kapatayım. Bölümü büyük ihtimalle artık petrol bitti diye mi adlandırırız? Nasıl yaparız bilmiyorum ama <laughs> izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.